Herkese merhaba tekrar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün biliyorsunuz yatay geçişler başladı. Ben de yapmam gerekiyordu. Başvuru kısmına geçtim. Saat dokuz buçuk onda falan bilgisayar açtım. Yatay geçiş yapmak için sistemi kurcalıyorum bir şekilde. Zaten birkaç gün öncesinde dosyaları, e, hani çıktıları koymuştum. E, bilgisayarıma çıkartmıştım belgeleri. Ardından tek eksik olan şey e, yatay geçiş yapmadığıma dair belgeydi. Onu da zaten hani internetten bulduğum için aldım. Ama doldurmamıştım zaten. Geçen sene nasıl yaptığımı hatırlamıyorum aslında. Hani anlattığım şeylerin doğru olduğunu inanıyorum, biliyorum da ama bir şekilde unutmuşum. Bir sene geçmiş zaten ardından. Her neyse sabah dediğim gibi Ö S Y M sonuç belgesi, yerleştirme sonucu, sınav sonucu vesaire onları yaptım. Tarihlerini falan attım zaten yanına. Sisteme onu girmek gerekiyor. Ne zaman olduğuna dair belgenin. Ardından transkript belgesini attım, öğrenci belgesini attım vesaire. Ama bir şekilde takılı kaldım o saatten sonra çünkü hani o belgeyi atıp başvuruyu sonlandıracağım. Hani başvuru yapmış olacağım ama onu atamadığım için şu an hatta belgeleri yüklediğim halde gönderemiyorum. Çünkü o belge eksik. Ee, bu arada soruyorsunuz yorumlarda nasıl yaptım falan diye. Ben de hani sizin gibiyim şu an çünkü o belgeyi geçen sene ben galiba internetten örneğini bulmuştum. Ardından kendim doldurdum ama zaten hani P D F değil JPEG dosyası şeklindeydi dosya türü olarak. Ben de bugün kırtasiyeye gittim. Dedim ki ben evde yapamadım bunu, nasıl dolduracağım? O da galiba bir uygulama açtı. Oradan hani ad soyad, T C kimlik numarası, tarih falan yazdı ama e-imza atamadık. Çünkü öyle bir kısım yok yani onu yapamadık, bir şekilde imza atamadık. Ben de olan haliyle hani tarih falan işte imza, T C kimlik numarası haliyle aldım çıktısını. Yani mobile yükledim tekrar. Şimdi e-imza atmaya çalışıyorum. Onu yapıp zaten başvurumu sonlandıracağım. Başvurmuş olacağım. Zaten toplam ben sekiz başvuru yapacağım bu arada. Sadece bir tanesi Hacettepe kimya bölümüydü. Ondan dolayı birazdan yaklaşık olarak birkaç dakika sonra yapmış olurum diye düşünüyorum. Onu göndereceğim. Sonra Akdeniz Üniversitesi'ne başvuru yapacağım vesaire. Zaten hani öğrenci belgesi, transkript vesaire, Ö S Y M sınav sonuç, yerleştirme sonuçlarını falan göndereceğim. Yani zaten bunun etrafında dönen belgeler genelde hepsini, hepsinde zaten bu belgeler geçerli. Ee, siz de bu arada hani yorumlarda sürekli soruyorsunuz şu belge falan nasıl olacak falan, bir sürü soru geliyor. Yani gerçekten bugün telefonu kapattım bir an, hani yorumlar yağıyor resmen, yetişemedim. Ee, biraz da bunaldım zaten çünkü ben de stresli dönemdeyim şu an halihazırda. Ben de sizin gibi e, uğraşıyorum, gelecek mi, puanım yeter mi falan filan e, stresine kapıldım. E, yorumlarına dönemediklerimde kusura bakmasın. Zaten gördükçe o an görüyorsam zaten dönmeye çalışıyorum, merak etmeyin. Ayrım falan olmadan direkt kim yazıyorsa zaten dönüyorum. E, onun dışında arkadaşlar Kafa çok karışık, puan yetiyor, sıralama yetmiyor falan filan gibi karışıklıklar var. Ama M Y P'nin temelinde, bunu zaten belki videolarımda değinmemiş olabilirim. Temelinde puan yatıyor. Yani puan yetiyorsa sıralamaya falan bakmıyorsun. Çünkü Ö S Y M puanıyla geçiş zaten. M Y P puanıyla geçiş olduğu için merkez yerleştirmeyle. Ondan dolayı da sıralaman yetiyor yetmiyor falan bakma. E, ondan dolayı yani direkt bakacağın şey senin Y K S puanın oluyor. Zaten hani bahsetmiştim eski videolarda da. E, o senenin puanına bakıyorsun. Şu anki puan, şu anki sıralama falanlara bakmana gerek yok. E, girdiğin senenin puanlarına bakıyorsun. Şayet yetiyorsa başvuru yapabilirsin. Mesela arkadaşımızın biri şey demiş. Hani otuz puan fazlam var, gelir mi falan. Gelme ihtimali yüksek ama ya kesin mi falan diye sormuş zaten. Kesin diye bir şey yoktur. Belki kontenjan üç dört kişi alacaktır. Senin puanların yüksek kişiler de belki başvurmuştur. Onu bilemezsin. O yüzden ihtimal yüksek ama tabii ki kesin diye hiçbir şey yok. Ee, bu arada zaten baktım ben tarihlerine. Başvurular bugün başladı çoğu üniversitede. Belki birkaç gün sonra başlayan da olacaktır. on beşine kadar sürüyor. Geneli böyle bu arada. Açıklanma tarihleri de sanırım bu ay değil. Hani Ağustos değil de Eylül ayının ilk onuncu hani ilk on günü falan açıklanabilir. Onu da öğrenmiş oldum. dokuz Ağustos'ta galiba açıklanacak. Bir tane, pardon dokuz Ağustos değil, dokuz Eylül'de açıklanacak sanırım. Hani böyle aslında sürekli araştırmanız gerekiyor. Benim videomdur, başkasının videosudur vesaire. Sürekli araştırın böyle. Bilginiz varsa siz de paylaşın kanalda. Tabii ki videoyu sunuyorum diye her şeyi de bilmek zorunda değilim. Ben de tabii ki bazen unuttuğum, hatırlayamadığım anlar oluyor. E, düzeltirseniz zaten ders çıkarmaya, hatamı telafi etmeye çalışacağımdan şüpheniz olmasın. Dediğim gibi hani sorular falan varsa çevrenizde e, siz de cevaplamaya çalışın ya da yorumlarda, videonun yorumlarında görüyorsanız siz de bir şekilde yanıtlamaya çalışırsanız ekstra mutlu olurum. E, hani doğal bir konuşma olsun diye şu an kamerayı açtım. Hani yatay geçiş videosu zaten üç tane çektim. Başka nasıl çekilebilir? Hani başka videonun içeriği kalmadı. Yoksa anlatırsam hani sürekli tekrara tekrara düşmüş olacaktım. Ondan dolayı da doğal bir konuşma olsun. Ben de duygusal anımı size yansıtmak isterim biraz da. Çünkü ben de insanım. Ben de artık soruları falan artık kaldıramamaya başladım. Bugün mesela video yüz görüntülemedeydi bu arada. Son attığım yatay geçiş videosu. Yüzlerden dört yüz beş yüzlere geldi. Şu an hani anlık görüntülenme sayısı beş yüzün de üzerinde bu arada. Hani kanal büyümesi açısından iyi oldu ama yorumların bu kadar geleceğini tahmin etmemiştim ben. En az yetmiş seksen yorum var tek videoda. Ki başka videolarım da var. on tane video var kanalda. Bir sürü yorum geldi. Instagram'dan yazanlar oldu vesaire. İşte bir sürü konuştuğum insan var. Yani doğru olduğunu inandığım şeyleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Umarım e, biraz da olsa katkı sağlayabiliyorumdur. Böyle özel olarak istediğiniz içerik varsa yorumlarda tekrar belirsin. Zaten ben de hani hoşuma giderse, beğenirsem pinlerim oraya. Yani e, sabitlerim. Sonrasında onun da videosu gelir bir süre sonra. Zaten evde olduğumuz için tatilde içerik üretmeye çalışıyorum genelde ben de. Yani biraz fikir olarak bana yardım ederseniz sevinmiş olurum. Başka sorunuz falan varsa yatay geçiş hakkında e, söyleyin, cevaplamaya çalışırım. Görüşürüz.